Merhaba. Dün söz verdiğim üzere bugün sizinle 4 Haziran Dolunayı için ay suyu hazırlama ve ay suyunun faydalarından söz etmek istiyorum. Son zamanlarda birçok kişi ay suyunun nasıl yapılabileceğini, ay suyunun ne gibi faydaları olduğunu yorumlarda bana sormakta. Oldukça büyük bir merak konusu olan ay suyunu gelin hep birlikte inceleyelim. Ay suyu dolunay zamanlarında hazırlanır ve suyumuzun ay enerjisi ile doldurulma işlemidir aslında. Ay dünyayı olduğu gibi bizleri de etkiliyor. Dünkü videomda bundan bahsetmiştim. Nasıl ki denizlerde sular yükseliyorsa, bedenimizde %70 sudan oluştuğuna göre bedenimizde de çeşitli yükselmeler olabiliyor. Bu sadece fiziksel değil, duygusal anlamda da yaşanır ve eski çağlardan beri doğanın ve insanın yapısına etki ettiği söylenir. Sadece ay suyu olarak değil, suyu hayatınızın her alanında kodlayabilirsiniz. Örneğin bir bardak su içeceğiniz zaman o suya istediğiniz ne varsa bunları söyleyerek içtiğinizde suyu bedeninizin içine aldığınız takdirde niyetlerinizi, dileklerinizi hücrelerinize kadar göndermiş olursunuz. Örneğin bir bardak su içeceğiniz zaman bardağın içerisine sağlık, huzur, mutluluk vermen niyetiyle içiyorum dediğinizde bilimsel olarak da kanıtlanmış olan suyun hafızası aracılığıyla bedeninize tüm dilek niyetlerinizi, arzularınızı göndermiş olacaksınız. Böylelikle hücrelerinize kadar bu komutu vermiş olacaksınız. Şimdi gelin ay suyu nasıl hazırlanır buna göz gezdirelim. Ay suyunu hazırlamak için açık havada olmanız gerekse de bu imkanı olmayanlar evinde de yapabilir. Balkonlarınızı bunun için kullanabilirsiniz. Önemli olan ay ışığını net gören bir yer tespit etmeniz. Bir şişenin içerisine suyu doldurun. Bazı kaynaklara göre mavi renkli bir şişe olması tavsiye edilse de siz istediğiniz renk şişe kullanabilirsiniz. Önemli olan cam olması, cam şişe suyun daha sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Ve bu suyu direkt olarak ay ışığının altına koymalısınız. Ve sabah şafak sökünceye kadar ay ışığının altında kalmalı. Böylelikle ayın enerjisiyle dolacaktır. Temiz cam şişeye suyunuzu doldurun, açık havada ay ışığının altına koyun ve sabah şafak vaktine kadar orada kalmasını sağlayın.
Ay suyu hazırlarken uygulayabileceğiniz niyet cümlelerini de videonun sonunda sizinle paylaşacağım. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta işe yarayacağına inanmanızdır. Suyu koymadan önce mutlaka meditasyon yapıp zihninizi, yüreğinizi arındırın. Arzu edenler dua edebilirler. Gönlünüzden nasıl geçiyorsa o şekilde niyetlerde bulunabilirsiniz. Ancak niyetlerinizde olumsuz cümleler olmamalı. Örneğin, iyileşmek istiyorum değil, sağlıklı yaşamayı seçiyorum. Borçlarımı ödemek istiyorum değil, bolluk ve bereket içerisinde yaşıyorum. Korkularımdan arınmak istiyorum değil, ben güvende ve huzurda olduğumu biliyorum şeklinde olumlu, pozitif cümleler kurmanız daha etkili olacaktır. Ağzımızdan çıkan her kelime evreni döner dolaşır bize geri gelir ve evren olumsuz kelimeleri olumlu gibi algılar. Yapmayı istemediğiniz şeylere değil, olmayı istemediğiniz durumlara değil, olmasını istediğiniz durumlara odaklanmanız daha etkili sonuç verecektir. Ay suyunun ve ay ışığının negatif enerjiyi temizlediğine ve pozitif etki verdiğine, enerjinizi oldukça fazla tazelediğine inanılır. Ay suyu bedeni, ruhu, enerjiyi tazeler ve sizi iyi hissettirir. Doğal kristalleri de bunun için kullanabilirsiniz. Eğer evinizde doğal taşlarınız varsa bunları da ay ışığı olan bir yere koyduğunuzda şarj olacaktır. Yani negatif enerjileri temizlenecektir. Aynı şekilde kendi enerjinizi temizlemek için de bir süre dolunay ışığının altında oturabilirsiniz. Dolunay çok yüksek bir enerjisi olan ayın evresidir ve maksimum fayda sağlar. Ancak dediğim gibi ayın her evresinde de bu işlemleri uygulayabilirsiniz. Örneğin yeni enerjiler, yeni başlangıçlar, yenilikler için ay suyunuzu yeni ay zamanında da hazırlayabilirsiniz. Harekete geçmek, işlerinizi yoluna koymak, huzura kavuşmak için de ilk dördün zamanında yine ay suyu hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu suyu doldurduk, yaptık. Peki ne işimize yarayacak, nasıl kullanacağız diyebilirsiniz. En basit anlamıyla ayın enerjisiyle doldurduğumuz, oluşturduğumuz bir içme suyu diye düşünebilirsiniz. Niyetiniz her neyse bunu ayın altında suyu koyarken yapacaksınız ve daha sonra bu suyu içebilirsiniz. Veya arındırmak istediğiniz doğal taşlarınızı yine bu suyla arındırabilirsiniz. Evinizde temizlik esnasında evinizin enerjisini yenilemek için kullanabilirsiniz.
Bir diğer merak konusu ise bu büyü müdür, şirk midir gibi sorular olacaktır. Hayır, bu ne büyüdür ne de şirktir. Sadece ayın enerjisinden faydalanmaktayız. Ayı da Yaradan yarattı, bizleri de o yarattı. Ay da oldukça fazla ve güçlü bir enerji olduğu için nasıl ki Yaradan'ın yarattığı daldaki meyveyi koparıp yiyorsanız ayın bu güçlü enerjisinden de faydalanmış olacaksınız. Bunu yapmak için aya gitmek şart değil, ay suyunu bulunduğunuz yerde yapabilirsiniz canlar. Arzu edenler bu cam şişenin içerisine kristal taş da atabilirler. Ametist veya kristal kuvars kullanabilirsiniz. Ancak dikkat edin, kullandığınız bu doğal taşlar arındırılmış olmalı. Bir gece önceden ya toprağa ya tuza koyarak enerjilerini arındırıp ardından ay suyunuzu yapacağınız şişenin içine bırakabilirsiniz. Sabah ay suyunuzu koyduğunuz yerden aldıktan sonra bu suyla bitkilerinizi sulayabilir, banyo yapabilir, ev temizliği için kullanabilir, çay kahve için kullanabilir, kristalleri temizlemek için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kullanmak istediğiniz yer tamamen size kalmış. Şimdi gelin ay suyumuzu hazırlayalım ve ritüel şeklinde ay ışığının altına bırakırken niyetlerimizi suyumuza kodlayalım. Suyunuzu şişenize doldurduktan sonra şişenizi kapağı açık bir şekilde iki elinizle tam kalbinizin üzerine koyun. Ve ardından kapağı açık olduğu için adeta şişenin içerisindeki suya fısıldar şekilde olumlama cümlelerini kurabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Şişe kalbinizin üzerindeyken suyunuza sen bana muhteşem başarıları getirmem için enerjiyle yüklenebilirsin. Seninle bedenimin her hücresine sağlığı, sevgiyi ve huzuru kodluyorum. Senden içtiğim her yudum bedenime sağlık veriyor. Senden içtiğim her yudum bedenime ince, fit ve kaslı bir görünüm veriyor. Senden içtiğim her bir yudum tüm hücrelerimi sağlıklı hale getiriyor. Senden aldığım her yudum tüm hücrelerimi zenginlik ve bolluğa kodluyor.
Seninle yaptığım her iş başarıyla ve enerjiyle doluyor. Evimin her alanında pozitif enerji, sevgi enerjisi ve huzur enerjisi oluşuyor. Evime, bedenime, ruhuma ve zihnime seninle sağlığı kodluyorum. Bana hizmet ettiğin ve bana sağladığın tüm faydalar için sana teşekkür ediyorum. Yaradan'a sonsuz şükürler olsun. Suyunuzu bu şekilde olumlama cümleleriyle kodlayabilirsiniz. Bu cümlelere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Kendi olumlu, pozitif cümlelerinizi de kurabilirsiniz. Bu suyu kullanacağınız alana uygun cümleler olması daha etkili olacaktır. 4 Haziran dolunayından hemen önce bir kez daha bir arınma meditasyonu sizinle paylaşacağım. Ve dolunay gecesi de yine sizinle bir çalışma yapacağım. Nasıl ki öncesinde bedenimizi, zihnimizi ve ruhumuzu arındırıyorsak, sokak canlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su arınmanızı kolaylaştıracak ve sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Mama kumbarasının linki açıklama kısmında canlar. Kanalın devamlılığı için beni desteklemeyi, videomu beğenmeyi, yakınlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.